Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı ve videolarımı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videoma. Sizler için İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan aşk dolu fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.